Benim iskemle nerede? <laughs> Gördün ama sakladı iskemleyi.
Parmağıma bir tane uğur böceği kondu. Çok tatlı ve minicikti.
<laughs> Parmağıma bir baba ora kondu. Gören kendine ama böyle küçücük, minicik, böyle tatlı şeker bir şey.
Araba kullanmayı biliyordun, değil mi?
E, bilirim.
Tamam. Şimdi böyle direksiyonu tutacaksın. Debriyaja basacaksın, vitese takacaksın. Ondan sonra da gaza basacaksın. İşte bu kadar basit.
Tutan dümeni. Tamam. Basan gılaca da. Takacaksın birinci vitesi sonra. Benzine basınca böyle zaten yoldasın. Bu kadar basit.
Ay, Uzak Doğu'da salyangoz yiyorlarmış. Çok iğrenç, değil mi?
E biz de yerik. Ama onun adı garavollidir bu arada. Garavollileri toplayacaksın, temizleyeceksin, böyle güzel böyle yıkayacaksın kendini, tamam. Sonra atan böyle domatesin içine, domatesi sosun içine böyle bir güzel kaynayacak. Limoncuğu da gezdirince böyle, oh!
Afiyet olsun.
<laughs>
Geçen gün kapıyı aralık bırakmışım. Bizim yavru köpek kaçmış.
Ya geçen gün gındırık bıraktık bizim kapıyı galiba. Bizim Belo da oradan kaçtı gitti.
En iyi üniversiteler Magosa'daymış.
Öyle ama Magosa diye bir şey yok. Mağusa diye bir şey var. Yumuşak G'yle böyle. Mağusa. Mağusa. Anladın mı?
E, anladım.
Ha, ben de anladım.